Kaybı yapıyor. En son İstanbulspor maçında yine sol çizgide topu bir sürü alternatif varken yine bir mucize bir pas denedi. Topu kaybetti, Galatasaray kontra yedi. İstanbulspor maçını o pozisyonu hatırlayanlar e, demek istediğim anlar. Hücum anında sete yerleşmişsin. Alternatiflerin çok. Köşedesin. Hani ekstra bir pas vermene gerek yok. Orada en basit pası oynayabilirsin. Kalabalığa top attı. Hani belli bir şahıs, belli bir kişi yok. Kalabalığa top attı. Kime denk gelirse. Golde de aynısını yaptı ama İCARDİ büyük golcü olduğu için o golü çevirdi. Kontra yedi. E, kontra yediğinde İstanbulspor faydalanamadı. Neden Şampiyonlar Ligi'nde veya Avrupa maçlarında veya ligde daha güçlü takımlarda bunlar göze çarpıyor? Çünkü bu Kerem'in hataları orada da yapıyor. Onlar değerlendirebiliyor. İstanbulspor değerlendiremedi. Geçen sene gene bir böyle bir sıfır giden maçın birinde kör koşe bayrağının orada topu eveleyip geveleyip hani bir vakit geçirmesini oynayacakken Alanyaspor maçı iki iki biten. Alanyaspor maçı iki iki biten maçın atan başlangıcını bir insanlar bir hatırlasınlar. Yani çok futbol severlerin ben artık şöyle bir durum var. Eskiden e, internet bu kadar yaygın değilken, sosyal medya bu kadar yaygın değilken işte yorumcular atıp tutuyordu. Bununla ilgili çok güzel enstantaneler var. Daha sonra değiniriz. Ahmet Çakar yönetmediği bir maçı ben yönettim diyor. Erman Toroğlu yönetmediği bir maçta ben vardım diyor. Bunları da zaman zaman değiniriz. Şimdi o pozisyonda Kerem topu orada köşe bayrağını orada oyalayıp bir taş bir korner alıp alabilecekken gene bir ekstra. Dakika bilmem kaç olmuş, on kişi oynuyorsun, iki bir öndesin. Zaman öldürmek gerekirken ya top, o topu hatalı pastan Galatasaray gol yedi o maçta. iki bir yenildik. iki iki oldu maç. Puan kaybetti. E şimdi Kerem'in bir de istatistik anlamında şöyle bir durum var. Kerem gol ve asist yapıyor. Şimdi gollerini ve asistlerini ben size anlatayım. Büyük takımın duran top, korner, yan top kullanan oyuncuları zaten hiç yapmasa, yani bunu sen ben öteki beriki de kullansa, hani biz ışınlansak Galatasaray'ın kornerlerini işte Salih Karabulut kardeşim gitse, nasıl bu iyi değil mi? Burası çok güzel değil mi?
Aynen.
Gitse hadi Salih'ciğim bu kornerleri sen kullan Galatasaray'ın kornerlerini dese, ya yılda kaç korner kullanır Salih kardeşim? Kaç korner kullanırsın Salih? Şimdi sen giriyorsun işte, sana güzel pas attım ben.
Aynen.
Şimdi, ya sen de şöyle hesap edeceğim burada.
<laughs> Bilmem abi kaç.
Şöyle bir durum var. Ortalama beş kornerden otuz maç oynarsan yüz elli korner yapar. E bunların yan topları man topları derken yani ortalama yedi sekiz kere duran topu başına geçersin. Büyük takımın duran topu kullanan oyuncusu olarak. E, sezonda sezonda yüz elli duran topun başına geçtin.
iki yüz on, iki yüz yirmi neredeyse. Aynen.
Ya yüz elli toptan da beş tane asist çıksın kardeşim.
Aynen öyle.
Büyük takımda oynuyor. beş asist de yap duran toptan. Şimdi.
Ki onu bile yapamıyoruz zaten. Duran toptan abi.
Heh, şimdi beş asist yaptın duran toptan.
Bir de hiç olasıya olmayan, hani asist sayılamayacak pozisyonlarda sırf İCARDİ var diye iki sezondur işte Kerem'in atmış olduğu toplar bir anlamda asist oluyor.
Evet.
İstanbulspor maçında attığı top başka bir Barış Alper'e gelse gol olur mu? Olmaz.
Yani.
İCARDİ gol yapıyor. Antalyaspor maçında hatırlarsan beraber gitmiştik.
Evet. <laughs>
Orta açtı.
Boşluğa.
Boşluğa. İCARDİ çat, çatala bıraktı. E şimdi bunu asist mi diyeceğiz yani?
Evet.
Asist bu hafta Leicester Liverpool maçında Carabao Kupası'nda oynanan maçta Yunus yaptı aynısını. Mükemmel bir asist yaptı. Daha asist o. Asist nedir ne değildir diye hani bu şey arkadaşlar izlesin. Bir de İCARDİ Kerem arasındaki ilişkiyi çok methediyorlar. Aralarında bir telepati var bilmem ne böyle methiyeler methiyeler. Bakın size açık söylüyorum. Kerem Aktürkoğlu Icardi'ye kötülük yapıyor. Dum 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 dum. Neden? Çünkü İCARDİ savunma arkasına koşu atan forvet tipi değil. Kerem orta sahada topu alıp Icardi'ye atıyorum diye habire topu şişiriyor. İCARDİ fizik kalitesi belki de futbolu bir futbolcu değerlendirirken mental yapısı, zekası, işte tekniği, fizik kalitesi bunları bir bütün olarak değerlendirdiğimizde Icardi'nin belki de tek geçer not alamayacağı durum fizik kalitesi. Fizik kalitesi olmadığı için İCARDİ topu kontrol etse dahi özellikle Avrupa'daki stoperler Icardi'ye yetişiyor. Ve İCARDİ çok formsuzmuş, çok hazır değilmiş gibi duruyor. Ben Icardi'nin yerinde olsam Kerem bu pasları bana atma derim. E şimdi o topu atıyor Icardi'ye. İCARDİ koşuyor. Topu alıyor alamıyor. Vurdurmuyor adamlar. Vurdurmuyor. Çünkü İCARDİ savunma arkasına koşu atan bir forvet tipi değil. Ceza sahası golcüsü. Sen Kerem'cim orta sahadan o topu direkt Icardi'ye atacağını sağ bekin, sol bekin, orta sahadan bir alver yap çizgiye in. İCARDİ zaten sen nereye gitsen o yeteneğinle o seni boş atacak kendini. Orada at topu. Ve maalesef İCARDİ böyle bir durumda hani şu anda o şey patlamadı. Mesela yorumcular, hani analizciler, yorumcular ya gerçekten çok kıymetli yorumcular var buradan. Onlara da hani e, sallamayalım ama ilk programda. Ama ne olursa olsun bu e, durumda biri de demiyor ya İCARDİ bu toplara koşu yapamaz. Ya düşünsenize Icardi'nin şu o fizikalitelerde olduğunu. Zaten Real Madrid'de forvet yok. Benzema gitti. Geçen Atletico Madrid, Madrid derbisine forvetsiz çıktı. Icardi'yi elli milyon euro verip alamayacak kulüp mü? Neden alamadı? Fizik kalitesi olmadığı için. Peki bu fizik kalitesi olmadığını bizim Kerem kardeşimiz analiz edemiyor mu? Sonra top kayıpları. Bakın top kaybı. Şimdi gözünüzü kapatın. Ortalamanın üstü oyuncuları gözünüzün önüne getirin. Türkiye'de ve dünyada. Kaç top kaybıyla oynamıştır?
Ve basit top kaybı. Ve basit top kaybı. Hani araya atarsın da savunma son anda girer. Hani oyuncu yetişir yetişemez hani böyle şey ama o kadar basit top kaybı yapıyor ki ve bu hep yirmili rakamlar. Hani istatistik anlamında bizden daha iyi olan istatistik anlamındaki buradan spor severlere sesleniyorum. Bir Kerem Aktürkoğlu'nun maç başına kaç top kaybı yaptığını bir gösterin. Savunmaya geldi. üç seneden beri Galatasaray'da oynuyor. Savunmada bir tane can hişarane çizgiden çıkardığı veya böyle ölümüne müdahale yaptığı pozisyonu hatırlayan var mı? Mertens'in var. Mertens de forvet oynuyor. Forvet arkası. Mertens geliyor. Arada on üç on dört yaş var. on üç on dört yaş var. Mertens'in en az iki üç tane insanların şu an aklına hafızasına gelmiştir. Ya şu pozisyonu şöyle çıkardı, ya şöyle kaydı. Kerem'in hatırlıyorsunuz mu? Bunları konuşun. Hani Kerem'e destek çıkalım. Ya biz de